Değerli hemşerilerim, kaç günden beri bu anı bekliyoruz. Karadeniz Ereğli'de yaşayan, ülkemizde yaşayan insanların sağlığı için bütün belediyeler seferberlik halinde. Biz de Ereğli Belediyesi olarak Ereğli'de yaşayan insanlarımızın sağlığı için var gücümüzle çalışıyoruz. En önemli olaylardan bir tanesi maske üretimi. Bunun için harekete geçtik. Hemen arkadaşlarımız, yetkili arkadaşlarımız araştırma yaptılar ve maske için uygun olan bez temin ettik. Teknik bilgiler aldık. Kaymakamlığımıza müracaat ettik. Bu üretimi yapabilir miyiz diye izin aldık. Üretim izni aldık ve üretmeye başladık. Az evvel de yan taraflarda gördüğümüz gibi birinci oda, ikinci oda, üçüncü oda olarak faaliyete geçtik. Öncelikle buraları steril ettik. Hijyen bir şekilde gönüllü olarak bize yardım etmeye gelen insanlarımızı giydirdik. Dikiş makinelerimiz zaten var. Gerekirse takviye yapacağız. Belediye olarak bu hazırlıkları yaptıktan sonra özellikle Kent Komitesi'nin başkanına haber verdik. Kadın Kolları Başkanı Hayriye Hanım, Cengiz Bey başkanla birlikte harekete geçtiler ve dikme işlemini yapacak gönüllü bayanlara haberler gönderdiler. Bir anda ilk duyumlarda bu kadar vatandaşımız, gönüllü bayanlar buraya geldiler. Tabii böyle olması lazım. Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda ninelerimiz, annelerimiz, teyzelerimiz askerlerimizin çarıklarını dikmişler, elbiselerini dikmişler. İşte şu anda da Ereğli halkının sağlığı için burada maske üretimi için dikiş makinelerinin üzerinde bir kesim kesme yapıyor, bir kesim dikiş yapıyor, öbür kesim de paketlemelerini yapıyor. Evet, tüm hazırlığımız tamam. Amacımız ve hedefimiz şudur. Buradaki üretimle birlikte ekiplerimiz hazır vaziyette bekliyor üretim neticesini. Her pakete dörtlü olarak bu maskeleri koyuyoruz. Her paketin içerisinde 4 tane maske var, üretilen maskeler. Steril bir ortamda yapılıyor bunlar. Aynı zamanda ısıtıcıdan da geçmek suretiyle son halinde mikroplardan tamamen arınmış vaziyette hazırlanıyor. Ve bunları kurduğumuz ekiplerle bütün mahallelerde Ereğli halkına daire daire dolaşmak suretiyle bütün ailelere bu maskeler ulaştırılacak ücretsiz olarak. Bu tamamen Ereğli Belediyesi'nin yaptığı bir çalışmadır. Bu çalışmayla Ereğli'de yaşayan tüm insanlarda öncelikle ücretsiz olarak maske dağıtacağız. Onların sağlığı için hastaneye giderken, dışarıya çıkarken evlerinde maskeler olması için bu dağıtımları yapacağız. Nasıl yapacağız?
Mahalle mahalle, ev ev, daire daire dolaşıp kapıdan, elden bu ürünleri vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Ereğli'de maskesiz hiç kimse kalmayacak. Çocuğundan ninesine kadar herkes maske sahibi olacak. Bütün amacımız ve hedefimiz bu. Gerektiğinde üretimimizi çoğaltmak suretiyle halkımıza tamamen maskeleri dağıttıktan sonra devletimiz için hastanelere, kaymakamlığın emrettiği yerlere de üretim için devam edeceğiz. Belki yeni makineler alacağız, üretim kapasitemizi genişleteceğiz. Çadırlar kurup sokaklarda da dikmeye başlayacağız. Şu andan itibaren Karadeniz Ereğli'de yaşayan insanlar, fedakar anneler, nineler, teyzeler, gençler beni duyuyorlar. Onlar yarından itibaren inanıyorum ben de yardım etmeye geleceğim diye müracaatlara başlayacaklar ve çoğalacağız bir ordu gibi. Onları evlerinden aldırıyoruz. Burada öğlenleyin yemeklerini veriyoruz. Çaylarını yaptırıyoruz. Hiçbir fedakarlıktan kaçınmıyoruz. Ama onlar gönüllü olarak buraya geliyorlar. Emeklerini hiçbir karşılık almaksızın Ereğli halkı için, bu bölgede yaşayan insanlarımızın ve ülkemizde yaşayan insanların sağlığı için zamanlarını ayırıp emeklerini burada harcamak suretiyle bizlere yardımcı oluyorlar. Hayırlı bir yola çıktığımıza inanıyorum. Ereğli halkına hizmet edebilmek için bütün belediye çalışanlarımızla, meclis üyelerimizle birlikte büyük bir çabanın içerisindeyiz ve doğru bir işler yaptığımıza inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum Ereğli için.